Selam arkadaşlar, Erbey Oto T V kanalıma hoş geldiniz. TOGG biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılının girişinde sipariş almayı durdurdu ve on yedi Ocak'ta açtı. Herkesin kafasında işte TOGG fiyat güncellemesi yapacak mı, ne kadar olacak falan filan sorular. Neyse ki TOGG fiyat güncellemesini sabit tuttu diyebiliriz. Çok ufak bir değişiklik var. Ee, bu açıdan TOGG'a, TOGG sevenlerin, TOGG sevmeyenlerin ve her ay on on iki bin adet elektrikli araç tercih eden çeşitli markalardan insanların teşekkür etmesi gerekiyor. Neden derseniz TOGG sevenlerin zaten en başta fiyatı artmadığı için ve, e, finansman desteğinin devam ettiği için teşekkür etmesi gerekiyor. Finansman desteği beş yüz bin lira on iki ay olarak devam ediyor. Geçen yılda böyle başlamıştı. altı yüzdü ilk baş. Ondan sonra Mayıs gibi sekiz yüz bin liralara çıktı. Belki artar. Belki fazla uzun sürmeyebilir, bilemiyorum. E, TOGG sevmeyenlerin ise yani biliyorsunuz şimdi TOGG'un fiyatı bin dokuz yüz, e, en fullü otuz lira. Ama, e, diğer markalar işte Tesla mesela TOGG'un fiyat olarak rakibi olarak görünen, e, bir diğer marka. Sırf Türkiye'ye özel bir, e, araç getirip işte Ö T V matrahını yüzde ona girecek şekilde ayarlayıp, e, Türkiye piyasasına giren ve fiyatını TOGG'un seviyesinde tutan, e, çok şeyse daha ucuza da satsaydı ama satmıyor. Neden? TOGG'la işte rekabet piyasası. Zaten Türkiye'ye giriş e, şeyleri de aynı, tarihleri de aynı. TOGG işte satışa çıktıktan sonra Tesla da hızlı bir şekilde girmeye çalıştı. Daha önce Tesla'nın, e, Türkiye'de olan modellerinin fiyatları üç milyon, dört milyon o şekildeydi zaten. E, diğer markalar da öyle, işte Kia'sı, Hyundai'yi olsun, hepsi, e, fiyat bandı bin sekiz yüz bin dokuz yüz bandında. E, her ay on on iki bin adet tercih eden insanların şöyle, e, elektrikli araç tercih eden insanlar şöyle teşekkür etmesi lazım. Eğer TOGG çıkmasaydı, TOGG piyasaya, e, bu şekilde elektrikli bir araç olarak hızlı bir giriş yapmasaydı biz Türkiye olarak daha elektrikli araçla tanışamazdık. Birbirimize fosil yakıtlı araçları öve öve anlata anlata bitiremeyip onların peşinde hala koşardık. E, TOGG lansman sıralarında hatırlayın B M W Gemlik mavisine yakın bir rengiyle X bir ile gitti Gemlik ilçesinde. Orada bir, e, fotoğraf çekti ve resmi web sitesinde yayınladı. İşte SsangYong gene, e, elektrikli arabasını Torres yanlış hatırlamıyorsam Torres'i işte elektrikli versiyonunu getirdi. İşte Kia getiriyor, Hyundai getiriyor. Şimdi B Y D biraz geç kaldı. B Y D işte araçlarını hibritle başladı, elektrikliyi getiriyor. M G'ler, Chery'ler falan filan hepsi, e, böyle hızlı bir şekilde girmeye başladı. Şimdi TOGG biliyorsunuz devlet destekli bir araç. E, Her imalatında, fabrika inşasında, her şeyde devlet destekledi. E, çok da güzel oldu. Çünkü bu Türk milletinin e, yarım asırlık bir özlemiydi, hasretiydi, mücadelesiydi. Çok şükür bunlara ulaşıldı. E, şimdi devlet deseydi ki Ö T V matrahında bir güncelleme yapsaydı, Ö T V matrahını yüzde ona işte, e, iki bin iki yüz liraya kadar olan arabalar yüzde on dilimine girer deseydi, TOGG da fiyatını iki bin iki yüz lira yapsaydı, ben iddia ediyorum hepsi fiyatlarını güncelleyecekti. iki bin iki yüz bandına yakın olacaktı ve TOGG almak herkes açısından biraz daha zor veya diğer araçlar açısından da e, fosil yakıtlı araçlar da hep fiyatlarını yükseltecekti. Yani bugün M G, Chery fosil yakıtlı araçlarda veya işte TOGG'a fiyat olarak emsal gösterilen bütün araçların fiyatları TOGG'la yarışıyor. Bu açıdan herkes TOGG'un ekmeğini yiyor. Ben öyle görüyorum, öyle düşünüyorum. Bu açıdan da herkesin TOGG'u seven, sevmeyen, e, işte bütün, e, otomobil tutkunlarının TOGG'a teşekkür etmesi gerektiğini düşünüyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak destek olursanız memnun olurum. E, bu videoyu çeken oğlum Ertuğrul. Şöyle göstereyim onu da size. Ona da çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler, sağ olun. Görüşmek üzere.